Merhaba, ben Doktor Bozkurt Şener. Bugün önemli bir gelişmeyi size anlatmak istiyorum. Biliyorsunuz premium lens cerrahisinde, yani akıllı lens cerrahisinde son dönemlerde artık edof lensleri kullanıyoruz. Edof lenslerin özelliği ne? Hastalar uzak ve orta görmelerinden çok memnun. Gece ışık saçılmaları, dağılmaları, kontrast problemleri hiç yok. Ama yakın görmelerinden çok mutlu değiller. Çünkü edof lensler yakın görmede çok güçlü lensler değil. Şimdi yapay zeka devreye girdi ve edof lenslerin optik yüzeyiyle oynayarak, yapısıyla, dizaynıyla oynayarak insan gözünün isteklerine çok uygun bir yeni dizayn oluşturdu. Bu lensler artık üretimde, bu lenslerle ameliyat etmeye başladık. Bu lenslerin özelliği şu, edof lens ama hastalar hem uzak hem orta hem yakın görmelerinden memnun ve gene edof lenslerin en büyük özelliği gece ışık saçılması, dağılması, kontrast kaybı hiç yok bu hastalarda da. Bana göre çok önemli bir gelişme, bilginiz olsun istedim.